Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Diablo dört sezon dörde yeni gelen Uber Unique Item ve Unique itemler arkadaşlar. Sizlere onları göstereceğim de bu bende niye bu kadar büyük duruyor Necromancer? Rock bu kadar küçük mü? Ya Lady Dimitrescu. <laughs> Bu bizde şeyiz. Neydi o olan ismi? Ethan mıydı? Unuttum. Neyse. Konumuza gelelim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bu arada dün canlı yayında chatte bizim İrfan abimiz var bir tane. O çok güzel bir şey söyledi. Şimdi sizlere de onu göstereceğim arkadaşlar. Gösterebiliyor muyum? Gösterebiliyorum. <laughs> Şu an ona baktım. Ee, evet arkadaşlar, kendimi bir kapatayım. Ananı kendimi değil her şeyi kapattım. Ekranı kapattım, pardon. <laughs> Şimdi burada bir görev iksiri var. Tamam mı arkadaşlar? Bunu üretiyorsunuz bir tane. Ondan sonra envanterinizde herhangi bir iksir olur veya sarı iksir olur, fark etmez. Geliyorsunuz. Bunu böyle bastığınız zaman bir de ekstradan bir iksir daha bastığınız zaman hop, bakın burada iki tane iksir aktif oldu. Bunu dün İrfan abi söyledi. Gerçekten hani mükemmel bir şey. X kasan arkadaşlar için bunu yapsınlar. Yani çok seri, çok hızlı X alırsınız. Bir de üstüne tütsü bastınız mı tamamdır. Tadından yenmez. Hani bu bilgiyi de vermiş olayım. Şimdi hadi Uber itemlere geçelim. Şöyle hemen. Şimdi arkadaşlar bu sitenin linkini öncelikle aşağıya bırakacağım. Onu öncelikle söyleyeyim. Şimdi bu diğer ünikleri biliyorsunuz zaten. Onları açıklamama gerek yok. Yeni gelen bir tane Uber Unique itemimiz var. O da bu. Ee, bu item canınız full iken etrafa şey oklar fırlatıyor siz yetenek kullandıkça. Zırhın özelliği bu. Ekstra özellikleri de bu. Şimdi çoğu arkadaşın sorduğu bir soru var. Abi Uber Unique itemle Unique itemi nasıl ayırt edeceğim? Hemen söylüyorum arkadaşlar. Şu aşağıdakiler Unique itemler, tamam mı? Unique item de, dur kendimi açayım değil mi? Kendimi açmadım. Özür diliyorum. Unique item de, tamam mı? Oranlar yazıyor. Bak bir virgül sıfır on iki virgül sıfır yazıyor. Uber Unique itemlerde ise oranlar yazmaz arkadaşlar. Tamam, arasındaki fark bu. Bunu bu şekilde ayırt edersiniz. Başka ayırt edemezsiniz.
Okey? Tamam. Yani kısaca Uber Unique itemler full oran gelir. Unique itemler e, full oran gelmez. E, gelecek oranların istatistiklerini gösterir. Bu şekilde ayırt edelim. Şimdi Uber <coughs> Unique item sadece bu var. Şöyle aşağıya inelim. Bunlar zaten e, genel benzersiz yazdıkları tüm karakterin kullandıkları unique itemler arkadaşlar. Bu o itemler, hani buradan gelip bakabilirsiniz. Hangi boss'tan düştüğünü falan burada hepsini gösteriyor. Size ne lazımsa gidin açın siteyi. İşte örnek veriyorum, Tibat mı lazım? Nereden düşüyor? Duriel'den düşüyor. Ne bileyim, termiti mi lazım? Gidin Lost'e girin. Şimdi yeni bir tane ayakkabımız var. Bir beceriyi kullanmak şu anda beklemede olan hareket etmeye nihai olmayan bir beceriyi kullanmak için yüzde kırk ila altmış şansa sahiptir. sekiz saniyede geçerlidir. Yani bizim yetenek ağacımızdaki yeteneklerden bir tanesi yüzde kırk ila altmış ihtimalle otomatik olarak e, kullanacak. E, onu anladım yani ben. Öyle diyor. Yeni ayakkabımız bu. Unik ayakkabıdır ve bu da Loster'den düşüyormuş arkadaşlar. Hemen Barbar'ın uniklerine gelelim. Ee, Barbar'ın yeni bir tane şöyle bir eldiveni var. İki saldırılar diye. Double swing kullandıktan sonraki double swing'iniz iki kez daha vuracak ve her biri on x ila yirmi beş x arttırılmış hasar verir. Oğlum bu eldiven bozukmuş bu arada. Barbar oynayan arkadaşlar, bunu bir deneyin derim. Tavsiye ederim. Bu build'i yapılabilir belki. Yani yeni eldiven de buymuş. O da şeyden düşüyormuş. Georgi'den düşüyormuş. Şey bu. Buz boss'u. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi geldik Druid'in yeni bir tane yüzüğü varmış. Toprak kırıcı diye. Heyelan kullanmak tektonik ani yükselişlerin iki saniye boyunca sıfır hasar yazıyor da bu oyundayken değişir. İşte hasar vermeye neden olur. Tektonik çiviler heyelan sütunları çağırmak, dikenler de fazladan heyelan sütunlarının ortaya çıkmasına neden olmak için yüzde yirmi ila otuza sahiptir diyor. Böyle bir yüzük varmış. Bu da elektrik boss'undan düşüyormuş arkadaşlar. Başka bir de ayakkabısı varmış. Bir kurt adam veya kurt ayıya dönüştüğünüzde beş saniye boyunca vahşi yürek kazanırsınız. Wild Heart yirmi kez istiflenerek her iki saniyede bir yüzde bir ila bir buçuk x arttırılmış hasar verirsiniz diyor. Böyle bir ayakkabısı varmış Druid'in de.
Geldik Necro'ya. Necro'da şöyle bir eldiven var arkadaşlar. Bloodsurge cesetleri tüketerek mini, no, mini novalara neden olur ve işte hasar verir. Hasar kullanımında boşaltılan hedef başına on x artar. En fazla elli x, ayrıca tüketilen her ceset başına yüzde yirmi x artar. Oha. <coughs> Ben böyle bir eldiven olduğunu bilmiyordum. Mini nova oluşturuyor. Oğlum bu build yapılır ha. Gerçi minyon build'i bayağı güçlü ama bu da denenilebilir arkadaşlar. Bir aşırı güç hasarlı bir kan build'i yapılır. Üstüne de bu eldiven giyilir. elli x hasar az değil bu arada, onu söyleyeyim. Hani gerçekten az değil. Başka yeni şu var, kolyesi. Blight ayrıca düşmanlar delip geçer. üç saniye boyunca işte, e, gölge hasarı veren dört küçük mermi fırlatır diyor. İşte gölge build'i yapan arkadaşlar varsa da bu kolyeyi kullanabilir. Bu arada yeni gelen tüm itemler Lord Zir'den düşüyor. Fark ettiniz mi? Hatta düşmüyor. Dün, dün değil, artık dün diyeyim. Yayında çoğu yeni gelen itemler, e, Lost Zir'de düştüğü için biz de düşüremiyoruz. Çoğu kişi de düşüremiyor. Ben şu yüzüğü düşürmek için, tamam mı? on beş defa falan Lord Zir'e girdim. Düşmedi bu yüzük. Maalesef. Neyse, Rogue için yeni gelen iki yüzüğü var zaten. Birisi Flurry kullanmak, işte fiziksel hasar verir ve bir buçuk saniye boyunca sersemleten sersemletme bombalarını serbest bırakmak için on beş ile otuz şansa sahiptir. El bombası beceriniz yüzde iki şanslı vuruşa sahipmiş arkadaşlar. Flurry build'i yapacağım. Bu arada o aklımda. Onu söyleyeyim öncelikle. Güzel bir Flurry build'i muhtemelen zehirle stackleyip e, güzel hasarlar çıkaran bir build yapacağım, o aklımda. E, şu anlık şu yüzüğü kullanıyorum. Hızlı atış yüzüğünü. E, zaten dünkü yayında mı? Ondan önceki yayında mı? Kaçıncı kademeydi ya? elli dört müydü? elli dördüncü kademe pite girdik. Tek yedik. Çıktık. Ağzımıza vurdular. <laughs> Ondan sonra geri çıktık işte arkadaşlar. O yüzden bu build'i değiştireceğim. Muhtemelen, e, hızlı atışı belki değiştiririm, belki değiştirmem. Bakacağız ona. Şöyle inelim. Bu kim? Büyücü. E, şey. Sorcerer. Evet. Ateş oku güvenlik duvarınızın üzerinde kullanmak onun üç çivata bölünmesine neden olur ve her biri otuz ila yetmiş daha fazla hasar verir.
Oğlum bunu ben yaparım ha. Dur bakayım. Ateş okuna ya. Ateş okunun güvenlik duvarı üzerinde kullanmak. Bunu ben bir bakacağım arkadaşlar. Bunu yaparız. Bir de en meşhurumuz, en meşhur kolye. <laughs> Bunu çoğu kişi biliyordur. <coughs> Kırık kış camı. Diyor ki Frozen kullanmak patladığında rastgele bir işte e, kondur, conduration ortaya çıkarma şansına sahiptir. yüzde otuz beş elli şansa sahipmiş. <laughs> Şanslı is- isabet koncuslarınızın yakındaki düşmanlar donmuş küre fırlatma şansı elli ila yüzde yetmiş kadardır. Bu arada elli ile yüzde yetmiş arası çok. Yani o şans bayağı yüksek. Bunu şanslı vuruşlarda katlarsanız sürekli buzlaması fırlatabilirsiniz. Yapabilirsiniz bunu. Bu build'i yapacağım bu arada da. Şunu bir deneyeceğim arkadaşlar. Bunu buna bakmam lazım benim ya. Bu hani otuz ila yetmiş x düşünsenize, yetmiş x hasar geliyor ateş okuna ve siz yetmiş x daha fazla hasar veriyorsunuz ateş okuna ve temel yetenek aspektlerini atarsanız bence bir şeyler olabilir. Yapılabilir yani. Bunu deneyeceğim. Bir de bunu şeyle stekleyemeyiz ya. Aşırı güç hasarla stekleyemeyiz. Tamam. Yani itemler bu kadar arkadaşlar. Yeni gelen unique itemler bu kadar. Diğer unique itemleri zaten biliyorsunuzdur. Ben zaten site linkini aşağıya bırakırım. Siz rahat bir şekilde bakabilirsiniz. Bu arada bu iksir olayını e, şey yapın, yapın. Level kasan arkadaşlar varsa yapın. İki tane iksiri aktif edebiliyorsunuz. Bunu videonun başında söyledim. Şimdi de söyleyeyim çünkü bu gerçekten önemli bir şey. Ondan dolayı bunu yapın arkadaşlar. Ekstradan Rogue build'ini en son açacağım. Şimdi büyücü kasıyorum. Ee, büyücü build'i gelecek. Ondan sonra tamamen Rogue'a geçeceğiz arkadaşlar. Ve Rogue'da Pit iki yüz. Ondan sonra iki yüzüncü seviye bossları yok edeceğiz. Yani inşallah. Bakalım. Yani hedefimiz o. <coughs> Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.